Kazakistan ve Türkiye karantina ve bitki koruma alanında işbirliği yapacak. İlgili anlaşma meclis tarafından onaylanarak görüşülmek üzere Senato'ya gönderildi. Taraflar anlaşmayı iki bin yirmi iki yılı Mayıs ayında Ankara'da imzalamıştır. Ülkeler bitki sağlığı güvenliğinin sağlanması ve karantina zararlılığının kendi toprakları içinde ithal ve yayılmasının önlenmesi amacıyla birlikte çalışma konusunda mütabakata varmışlar. Belgeye göre listeler ve hukuki düzenlemeler ülkeler tarafından düzenli olarak birbirlerine iletilecek. Aynı zamanda karantina ve bitki koruma alanında faaliyet gösteren Kazak ve Türk araştırma enstitüleri ve kuruluşları arasında da ortaklıklar geliştirilecek. Ayrıca işbu anlaşmasıyla karantina ürünlerinin ithal partileri, bunlara eşlik eden belgeler ve malların Kazakistan ile Türkiye arasındaki transit geçişine ilişkin şartlar da düzenlenecek.
Үш жыл ішінде Түркия Республикасына жеті жүз мыңнан тоннаға жуық
üç yıllık dönemde Türkiye Cumhuriyeti'ne yaklaşık yedi yüz bin ton bitkisel ürün ihraç edilirken kırk bin tonun üzerinde çeşitli tarımsal ürün ve iki nokta yedi milyon adet ekim ve tohumluk ürün ihracatı gerçekleştirildi. Ülkemiz arasında taşınan karantina ürünleri bitki sağlığı kontrolünden geçer. Anlaşmanın onaylanmasına ilişkin yasa tasarısının kabulü her iki ülkenin bitki koruma ve karantina hizmetleri alanında daha fazla işbirliğinin geliştirilmesine yeni ufuklar açacaktır.
жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік береді.